Selam. Bu videomda Python'un birinci bölümünü çekiyorum. Python'un bu bölümde print komutunu yapmayı göstereceğim. Print'in ne olduğunu anlatacağım ve birkaç tane de kod göstereceğim. Geçen bölümde bu Replit programına nasıl kaydolacağımızı göstermiştik. Replit internette bulunan kodlama yapmaya yarayan bir tane web sitesi, yani bir platform. İndirmeye falan gerek yok. Kaydolmamız yeterli oluyor. Tabii ki de başka yerler de var. Mesela uygulamalar indirebiliyoruz ya da başka web sitelerini de yapabiliyoruz. Ama ben bunu kullanıyorum. O yüzden size bundan göstereceğim. Şurada bir create diye bir yer var. Burada artıya basıyoruz. Sonra burada kodlama dili seçin diyor. Python seçeceğiz biz tabii ki de. Ve bu başlığa da print yapacağız. Sonra alttaki mavi butona basacağız. Ve bizim kodlama yapma yerimiz açılıyor. Şöyle biraz bekleyince açılıyor. Heh, açıldı. Şimdi size ben bir tane örnek kod göstereceğim. Print yazmak demek. Print yazmak demektir. Şunu bir kenara koyduk. Print parantez iki tane açıyor gördüğünüz gibi. Sonra tırnak yapıyorum ve merhaba. Sonra burada yukarıda bir run diye bir yer var. Buraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi ekrana merhaba yazdı. Şimdi size anlatayım. Print yazmak demek. Ve print'i büyük harfle yazarsak olmuyor. Küçük harfle yazmamız lazım. Sonra şuraya parantez açıyoruz. Zaten iki tane açılıyor. Ve tırnak işareti açmamız lazım. Onu da iki tane açıyor ve içine de yazılması gereken şeyi yazabiliyoruz. Mesela başka ne yapabiliriz? 3 artı 2 yapabiliriz. Ekrana 3 artı 2 yazıyor. Peki ya neden buraya bir tane tırnak açıyoruz? Neden? Niye direkt ben parantezle yapamıyorum? Direkt parantez yapınca olmuyor. Göstereyim. Gördüğünüz gibi ekranda hata veriyor. Yani buraya illa şu tırnağı açmamız lazım ama sadece harfli şeylerde, yani harf olan şeylerle yapabiliyoruz. Yani bu parantezin içine tırnak açarsak harfleri yapabiliyoruz ama sayıları da yapabiliyoruz. Yani nasıl yani? Yani parantez dışında, yani tırnak pardon, parantezin içinde tırnak yaparak ancak harfleri yazabiliyoruz ama sayıları da yazabiliyoruz. Peki ya bu tırnağı kaldırsak? Tırnağı kaldırırsak sayıları yazabiliyoruz ama harfleri yazamıyoruz. Yani sayılar hem sadece parantezde olabiliyor hem de tırnakta da olabiliyor. Ama harfler sadece şeyde oluyor. Tırnakta oluyor. Şimdi göstereyim. Bakın 5 yazdı ekrana. Peki neden böyle? Şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Bu print ile toplama, çıkartma, çarpma, bölme gibi işlemler yapabiliyoruz. Mesela ben şuraya 5 artı 5 gireceğim. Ondan sonra run'a basacağım. 10 girdi buraya gördüğünüz gibi. Ama ben buraya eğer tırnak koysaydım, tırnakları koysaydım, buraya 10 yerine sonucu yerine direkt işlemi yazacaktı. Farkı bu. Biz şöyle de yapabiliriz. Mesela parantezi açtık, tırnağı açtık. Sonra sen şöyle yapmak isteyebilirsin. 5 artı 5 eşittir 10. Sonra yapıyorsun. Buraya 5 artı 5 eşittir 10 yazıyor. Öyle. Peki şimdi size mesela başka neler yazabiliriz? Nasılsın? Nasılsın yazabiliriz mesela. Şunu gördüğün gibi ekrana nasılsın yazdı. Burada istediğimiz gibi işlemler yapabiliriz. Şu tırnakları kaldırırsak, tırnakları kaldırmazsak, direkt tırnak yaparsak, sayıları işlemleri yazarsak ekrana 3 artı 2 gibi yazar. Ama cevabını yazmaz. Ama şöyle 3 artı ya da bu sefer çıkartma yapalım. 10 eksi 5. Sonra şuraya run diyelim. 5. Böyle güzel bir print kodumuz var. Bunu bir unutmamamız lazım. Bu önemli. İleride çok işimize yarayacak. Bu print'in peki ya ben direkt yani tek tek yazmak istemiyorum mesela. Yani şöyle yapmak istemiyorum. Print şöyle. Şöyle bir böyle buraya da bir tane tırnak. Şöyle yani şöyle teker teker yazmak istemiyorum. Nasılsın merhaba diye. Ben bunları bir tane tek kodla yazmak istiyorum, tek kodla. Nasıl yani? Mesela burada böyle bir sürü kelimeyi ama alt satıra geçerek yazmak istiyorsun ama tek kodla yazmak istiyorsun. Bu mümkün. Nasıl mümkün? Print, sonra parantez, sonra bir tane tırnak yetmiyor. Bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Şu an 4 oldu. Kaç oldu? 6 tane tırnak yapmamız lazım ve 6 tırnağın tam ortasına merhaba merhaba yapıyoruz. Sonra alt satıra geçiyoruz. Nasılsın? Sonra yine alt satıra geçiyoruz. İyi misin?
Sonra kaç yaşındasın yapıyoruz. Yani tek bir kodla bakın run'a basıyorum. Bunların hepsini tek tek yazdım. Nasıl oluyor? Buraya 3 tane tırnak ve sonra da 3 tane tırnak yapıyoruz. Tabi bunları biraz bazen yazmak zor olabiliyor. Az önce ben zorlandım. Şöyle bir daha göstereyim. Print sonra tırnak. 3 tırnak yapmamız lazım buraya. Şu an 4 oldu. 6 yapmamız lazım bunu. Biraz fazla yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam ortaya geçiyoruz. Nasılsın? İyi misin? Böyle cümleler yapabiliyoruz böyle. Bunu sonsuza kadar böyle aşağı aşağı indirebiliyoruz ve bu kadar kelime böyle boşluk bırakarak yazabiliyoruz. Böyle güzel. Buraya hatta sayılar da yapabiliriz. 4, 4. Şöyle bir run yapalım. Baksana, bakın buraya boşluklar bıraktı. Yani boşluk yaparsak direkt böyle boşluk bırakabiliyor. Böyle güzel bir şekilde anlattım. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Sesim de biraz kısık, biraz hastayım. Kusura bakmayın. Güzel bir video olmuştur umarım. Şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.